Ya arkadaşlar, <laughs> bugün e, çok yoğun, tamam. Şey, sadece insanlar değil, algoritmalar bile öyle. Yani bakıyorum, <laughs> yani YouTube'larınız, Instagram'larınız, işte sosyal medyalarınız, bakın onların algoritmaları bile şaşırıyor şeyden, dolunay enerjisinden. O yüzden boş verin ya, aman geçsin gitsin, bir şey olmaz. Her ne oluyorsa müsaade edelim, aksın gitsin. Ben size güzel bir şiir okuyayım. Hı? Neşet Ertaş'tan. Kısa. Öyle kalalım içinde yani, boş verin. Diyor ki, geçinmeye gönlü olan geçinir. Anlaşmak isteyen orta yolu bulur. Telafi etmek isteyen eder, önemseyen gösterir. Kısacası ben böyleyim diye bir şey yok. Ama ben sana karşı böyleyim diye bir şey var. Bu sebeple diyor ki üstad, dikenine katlanamadığın gülü incitme. Zorluğuna göğüs geremediğin yari sevme. Öyle işte. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kolaylığıyla, zorluğuyla. Yapacak bir şey yok. <laughs>